Yani etkilerini, hani bu şuna benziyor.
Hı hı.
Bankada bir miktar harcayacağınız para var. Siz onu ufak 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 çekerken o paranın nasıl eridiğini aslında çok fark etmiyorsunuz. Ama bir gün bir gidiyorsunuz ki hesabınız bitti diyorlar. Bu ona benziyor.
Hı hı.
Yani krediyi kullandırıyor size. Günün birinde diyor ki artık tamam, organlar iflas etti. Ve ondan sonra zaten sorunlar başlıyor.
Evet. Hı hı.
Onun için de diyabette mutlak surette sanki diyabetiniz yokmuş gibi kan şekerini kontrol altına almak zorundasınız.
Disiplin.
Aksi takdirde bugün dünyadaki körlüklerin en büyük nedeni diyabet. Çünkü gözde hasar yaratıyor.
Hı hı.
Bugün diyaliz makinesine giren böbrek rahatsız hastalarının en büyük nedeni diyabetli olmaları.
Böbrek hastaları. Hı hı.
Diyabet çünkü komplikasyon olarak böbrek hasarı oluşturuyor, göz hasarı oluşturuyor.
Hı hı.
Veya ayaklarda yanmalar, ağrılar, hissizlikler gibi nöropati dediğimiz sinir sisteminde, ama bu hani sinirlilik anlamında değil, duyusal anlamda sinir sisteminde hasar yaratıyor.
Hı hı. Oluşturuyor.
Zaten diyabette tedavi birincil ve ikincil tedavi olarak ikiye ayrılıyor. Birincil tedavi biraz önce size söylediğim önleme yönündeki tedavi.
Önleme yolunda. Hı hı.
İkinci tedavi de kişi zaten diyabetliyse, benim diyabetli bir bireyde tedavideki amacım komplikasyonları önlemek.
Hı hı.
Komplikasyonları nasıl önleyeceğim? Kan şekerini kontrol altına alarak. Kan şekerini nasıl kontrol altına alacağım? Beslenme önerileriyle, fiziksel aktivite önerileriyle artı, bu benim tabii diyetisyen olarak bakışım.
Hı hı.